Burada zeminde yoktur o zaman, o ahır mı orası?
Onun arkası ağır.
O su deposu ne oluyor ona?
Hı hı. Bunlar yeni işte aşağıdaki ahırlara mı bak?
Burası zaten.
Aynen. O çatı buraya bağlanıyor.
Burayı yeni yapmışlar herhalde.
Burayı yeni yapmışlar ama şunu daha önce yapmışlar.
Burası bin dokuz yüz ellilerde e, yapılan bir konak. Bu konak yıllardır atıl vaziyette, metruk bir vaziyette idi. Geçen sene iki bin yirmi bir yılında Hatay Valiliği olarak burasını e, kamulaştırdık ve e, projemizi hazırladık. E, projemizle birlikte burasını bir e, stüdyoya çeviriyoruz. Film stüdyosuna çeviriyoruz. E, bugün itibariyle de restorasyon çalışmalarına başladık. Biraz ihale sürecimiz uzun sürdü ancak neticede ihale sürecini de tamamladık. yirmi milyon iki yüz bin T L'lik bir rakamla e, restorasyon işini bir firmaya ihale ettik ve firmamız da bugün itibariyle çalışmalara başladı. İnşallah bir yıl içerisinde bu restorasyon tamamlanmış olacak ve burası Hatay halkının, e, Türkiye'nin hizmetine girmiş olacak. Evet, hadi bakalım. Bu şey duruyor mu sende? Bence bu şey. Bu konağın hikayesi çok meşhur, bilinen bir hikaye. En bilinen hikayesi Kibar Feyzo olarak Kemal Sunal, Şener Şen, Adile Naşit gibi çok sevilen sanatçılarımızın çevirdiği bir film burada, bu alanda çevrildi. Yine Asi dizisi e, burada çevrildi. Ve ilimize bu konuda gelen yapımcıların tamamına yakını bizden bu konakta çekim yapma arzu ve isteklerini ifade etmektedirler. Biz de burasını restore ederek hem konağı ayağa kaldıralım hem de bu amaçla gelen yapımcılarımıza, film sektörüne, sinema sektörüne burada hizmet edelim düşüncesiyle bir proje hazırladık. Projeyi hayata geçirdik. İnşallah e, sezon müsait, inşaat sezonu müsait, on iki aylık süre içerisinde e, burasını tamamlayıp e, sektöre hizmet edecek hale getireceğiz. Ancak bu süreç içerisinde yine bizden bazı talepler var. Önümüzdeki ay içerisinde burada yeni çekilen Atatürk filmi için de bu alanı onlara belli bir süreliğine tahsis edeceğiz ve o filmin bazı sahnelerinin burada çekilmesini de sağlayacağız. Buranın kamulaştırılmasında Sayın Cumhurbaşkanımız acele kamulaştırma kararı vererek e, süreci çok kısalttı. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın İçişleri Bakanımıza, hükümetimize şükranlarımızı sunuyoruz.
A Y B kimin A Y B?
Abi çıkıyoruz hemen.
Olur mu? O Ender, Ender Güneş çıkacak.